Arkadaşlar merhabalar. Teknodate için App Inventor videoları çekmeye devam ediyoruz. Bu örneğimizde liste yani dizi kullanımı, liste elemanlarına erişme ve onların üzerinde işlem yapma üzerinde duracağız. Diziler programlama dilindeki en önemli veri yapılarından biridir arkadaşlar. Aynı tipteki değerlerin bir arada taşınmasını sağlayan programlama öğeleridir. Örneğin 30 öğrencinin notlarını tutmak istediğimizi düşünelim. Eğer dizi kullanımını, liste kullanımını bilmiyorsak arkadaşlar 30 tane değişken kullanmamız gerekir. Bu da takip etmesi oldukça güç durumlara yol açabilir. Bunun yerine 30 elemanlı bir tane dizi oluşturup öğrencilerin notlarının tamamını bu dizide tutmak daha etkin bir çözümdür. Ayrıca programın içerisinde 30 adet notu bir yerden bir yere taşımak da böylece çok daha kolay olacaktır. Sözü uzatmadan hemen uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Start New Project diyorum. List kullanımı diyelim. Bir tane buton atayalım. Bir de arkadaşlar sonuçlarımızı göstermek için altına bir label atalım. Screen'den yine geliyorum. Align Horizontal'dan Center diyorum. Pardon. Align Horizontal'dan Center diyorum arkadaşlar. Butonumun adı yine buton göster olsun. Label'ımın adı da label sonuç olsun. Label sonucumda text'i siliyorum. Butonun text'ine de göster yazıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda label'ın size'ını 18 yapıyorum. Butonumun size'ını da 18 yapayım. Biraz daha büyük görünsünler. Tasarım kısmı bu kadar zaten. Önemli olan blok kısmı arkadaşlar. Blok kısmına geçiyorum hemen. Bir tane dizi değişken oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Variable'a geldim. Hemen buradan sınıftakiler diyorum. Eğer buraya mesela ben bu şekilde bir boş değer atarsam ne oluyordu arkadaşlar? Bu string tipinde bir tane değişken oluyordu. Veya matematik sınıfından bir şey atarsam da integer tipinde bir değişken oluyor. Şimdi ne yapacağım? Liste geliyorum. Burada mesela ne yapabilirim? Create empty list. Bu boş bir tane dizi oluştur. Eleman sayısından bağımsız olarak boş bir tane dizi oluştur demek. Daha sonra programın ilerleyen aşamalarında add item to list ile sınıflar dizisine istediğin elemanları buradan ekleyebilirsin. Buton göstere tıkladığımızda arkadaşlar hemen geliyorum. Bakın listen make a list diyorum. 3 tane olsun. 3 kişi ekleyelim buraya.
Ayşe, Ali ve Ahmet. Buton tıklandığında listeye 3 tane eleman ekledik arkadaşlar bu şekilde. Bunları ekranda nasıl göstereceğiz? Hemen geliyorum, bakın kontrol bloğundan for each item in list. Bu arkadaşlar liste içerisinde bulunan her biri için yapılacak işlem anlamına geliyor. Bakın hangi dizi, hangi list, sınıftakiler dizisi. Ne yapılacak arkadaşlar? Label sonucun text'inde ben sınıftakileri göster diyorum. Bu ne yapacak? Bütün elemanları gösterecek. Hemen bir çalıştıralım. Göster dediğimde bakın Ayşe, Ali ve Ahmet sırayla bunların hepsini gösterdi. Ama her zaman böyle bir kullanım bizim işimize yaramayabilir arkadaşlar. Burada tamamını gösteriyor. Ben şimdi tek tek erişip mesela içerisindeki sayıları toplamak istiyorum. Şunu hemen sınıftakiler değil de sayılar olarak değiştiriyorum. Bir eleman daha arttırayım arkadaşlar. Hatta iki eleman daha arttırayım. Toplam 5 elemanlı olsun. Matematik sınıfından buna değerler atıyorum. 3, 4, 5. Buna 45, 55, 65, 75 ve 85 değerlerini verdim arkadaşlar. Verdiğim yapı tamamen buna benziyor. Bakın. Bakın 45, 55, 65, 75 ve 85 değerlerini verdim. Sayılar adında bir tane dizi oluşturdum ve dizimin eleman sayısı, yani listemin eleman sayısı 5. Normalde diğer programlama dillerinde bunlara erişirken birinci indeksim sıfırdan başlar arkadaşlar. Ama bu program, bu App Inventor'da birden başlıyor. Birinci elemanım 45 ve beşinci elemanım 85. Ne yapıyoruz? Bakın global sayıların içerisindeki her bir elemanı toplamaya çalışalım mesela biz. Bütün elemanları tek tek toplayacak. Ne yapıyorum? Toplam diye bir tane değişken oluşturuyorum. Toplama işleminde etkisiz eleman ne? 0. Başlangıçta 0 değerini veriyorum buraya. Şunu şimdilik alalım. Item yerine de i diyelim arkadaşlar. Değişkenimizin adı i olsun. Sayılar dizisinin içerisinde dönecek. Burada sayı vermiyoruz arkadaşlar. Direkt sayılar dizisinin içerisine bakıyor. 5 elemanlıysa 5 kere dönüyor. Kaç elemanlıysa o kadar dönüyor. Ben geliyorum, ne yapacak? Toplam diyecek. Matematiksel işlemi alıyorum.
Toplam değerin içerisinde başlangıçta ne varsa o ve gelen i değeri. Yani birinci tur için ne olacak arkadaşlar? Toplam kaç? 0. İ kaç? Birinci sayı için 45. 45 ile 0'ı toplayacak. Toplamı atacak. Toplamım kaç oldu? 45. Sonra ikinci turda kaça gelecek? 55. Artık i'im benim kaç? 55. 55 ile 45'i toplayacağız. 100. Bir sonrakinde 65 olacak. 65 ile 100'ü toplayacağız. 165 ve sonuç değerini bulacağız. En sonunda arkadaşlar ne yapacağız burada? Sonucu toplamın değerini son label sonuca yazdırmış olacağız. Hemen geliyorum, bakın tıkladığımda 325 değerini bulduk. Döngünün her bir adımında toplam değişkenin aldığı değerleri görmek istiyorsak arkadaşlar, mesela bir tane notifier ekleyelim buraya. Notifier'ın ekranda kalma süresini short yapıyorum. Kısa süre kalsın ekranda. Bu da arka plan rengi ve text'in rengini değiştirebiliriz. Hemen geliyorum notifier'ın, bakın show alert'ini hemen döngünün içerisine atıyorum. Neyi göstersin? Toplamı göstersin. Her bir adımda toplam değişkenin aldığı sayıları gösterecek arkadaşlar burada. Bir daha çalıştırıyorum. Bakın bastım. Önce 45 değerini aldı. Sonra 45 ile 55'i toplayacak. 100 değerini alacak. Sonra 100 ile 65'i toplayacak. 165. Daha sonra 165 ile 75'i toplayacak. 240. Daha sonra 85 ile toplayacak ve 325 değerine ulaşacak arkadaşlar. Başlangıçta geliyorum. Toplam değişkenine 0 veriyorum. Şimdi butona her tıkladığımızda sıfırdan başlayacak. Şöyle tutayım. İlla dizinin içerisindeki bütün elemanları toplamak zorunda mıyız? Hayır. Mesela diyelim ki üçüncü elemanı toplamak istemiyoruz. Diğerlerini toplamak istiyoruz. Hemen geliyorum kontrol bloğuna. If diyorum. If. Şuradan hemen eşit değil ifadesi almak istiyorum arkadaşlar. Bakın i 65'e eşit değilse bu işlemleri yapsın. 65'in haricinde bir sayı ise bu işlemleri yapsın. Eğer i 65'e eşitse herhangi bir işlem yapmadan devam etsin. Bunu da bir çalıştıralım arkadaşlar son olarak. Çalıştırıyorum, 45 ile 55'i toplayacak 100. Daha sonra 175. Daha sonra 85'e toplayacak mı arkadaşlar? 260 değerini göreceğiz. List kullanımı ile ilgili ileride çok bolca örnek yapacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Lütfen abone olmayı ve yeni videolarımıza göz atmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.